Abi adamın pusulası var. Abi pusulayla bizi. Abi görmedi. Oha, what the fuck. Adamın pusulası. Aaaa! <laughs> Arkadaşlar ve görmedi, o da görmedi. <laughs> O da görmedi. Ulan gözünün önünde adam öldürdüm. Gözünün önünde adam öldürdüm, o da görmedi. Bir dakika. Efsane, yemin ediyorum şu an efsane ilerliyor bu oyun. Abi görmüyor. Arkadaşlar görmüyor, nasıl görmüyor? Önümden geçiyor. Abi görmüyor, üstümde. Abi yok artık, o kadar. <laughs> RuLingGame'ler görüşüyor bugün arkadaşlar I Am Stone Challenge'ın ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar ve bugün yine Troll Skywars'ta yapacağız. Bakalım adamları trollemeye çalışacağız arkadaşlar ve bu bölümde Crafting Table troll yapmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Crafting Table oldum yine, bunun için falan özel e, kitler aldım arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz, inşallah e, güzel olur yani. Hemen şunları Crafting Table'a çevirelim bakalım. on altı tane Crafting Table'ımız oldu, tamamdır. Ve bu arada yani ilk saniye videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş, desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Mutlaka mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam, şimdi şuraya hemen yapalım abi. Ee, oha çok abi burada çok kötü oldu. Abi. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şu an abi şu an yapmaya çalışıyorum. Bakalım oldu mu? Yani abi şurası kırmam lazım oraya. Abi bir dakika, şuraya kıracağım olacak arkadaşlar. Şuraya kıracağım olacak, tamamdır. E dediğim gibi yani iki saniye zayıf video beğenirseniz beni çok mutlu etmiş, desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum daha fazlası için. Abi dur ya dur. Bunları alalım, tekrar başka bir yerde yapalım. Burası cidden hiç uygun olmadı. E, mutlaka dediğim gibi arkadaşlar videoyu da beğenirseniz çok desteklemiş olursunuz. Hepinizin beğenilerini e, bekliyorum tekrardan. İlk videoyu çekmiştim ve beğendiniz. Ben de şu an tekrardan bir ikinci bölümünü e, çekeyim dedim yani sizler için. E, tamamdır, şuraya şöyle bir geçelim bakalım. Abi inşallah burada bizi E, görmezler, tamamdır. Evet, I am Crafting Table Challenge abi. I am Stone Challenge. Abi adam geldi. Abi sol tarafımda şu an adam var. Abi. Abi görmedi bile. <laughs> Abi dur, dur lütfen görme. Abi arkadaşlar gitti, görmedim. Abi nasıl görmedi? Ben bir de fark etmemiştim, onu hareket falan etmiştim. Abi adam bildiğiniz geçti arkadaşlar. Bizim üzerimizden geçti. Baktı falan, şuradan baktı, anlamadım. Arkadaşlar çok iyi. Şöyle bir ayarlayalım birazcık daha. Tamamdır. Belli olmuyorum yani sanırsam. Ve ilk videoda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onu da dün attım arkadaşlar. Hani lava oldum onda da. O da cidden bayağı bir güzeldi. İzlemenizi tavsiye ediyorum. O beğenildi zaten, şimdi ikincisini çekiyorum. Eğer bu da beğenilirse üçüncüsü, dördüncüsü gelecek. Aklımda çok ama çok güzel fikirler var. Aa, inanılır gibi değil. Arkadaşlar adam geldi baktı şuradan ki ben hareket ediyordum o zaman, üstümden geçti, hiç fark etmedi ya. Hiç hani şey olmadı, dikkatini çekmedi abim. Ee, ne olacak göreceğiz yani. Ee, I am Lava Challenge'da, Lava Challenge'da bayağı güzeldi arkadaşlar. Orada da lavla şey yapmıştık. Bu kadar beğenileceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Evet, beş kişi kaldı şu an. Ee, hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gitsek mi aslında bir yerlere? Aa, orada solda iki adam kapışıyor. Arkadaşlar sol tarafa gidip oraları şey yapayım mı? Ee, oraları da koyayım mı crafting table'lara? Çok tehlikeli bir hareket ama bakalım be. Aynen koyacağım. Adam geliyor.
Arkadaşlar boş verin, boş verin, boş verin, riske giremem. Riske giremem şu an. Baksanıza böyle ters de durabilirim ama ters durunca çok belli oluyor sanırsam, böyle daha iyi. Hiç riske giremem şu an, hareket edemem yani, yerim iyi çünkü hareket edersem adamların görme olasılığı artar da ben üst tarafa çıkmak istiyorum. Yani riske gireceğim abi, zaten o adam görmedi yani, o adam e, yeter arkadaşlar. Bu da troll gibi bir şey, böyle eğlenceli. üç kişi kaldı bu arada. E, tamamdır, şunları da şöyle alalım. Dediğim gibi de yani e, son kez söylüyorum, hala videoyu beğenmediyseniz arkadaşlar tema ekrandan çıkıp beğenebilirsiniz yani. Abi buralara koyulmuyor ya. Arkadaşlar onu anlamadım yani, oralara neden koyulmadığını anlamadım. Bir dakika, şöyle bir hemen alan hazırlayalım. Eee abi hop arkadaşlar tamamdır. Tamamdır, şu an üst taraf alan hazırladık. Bakalım nasıl olacak. Şunu şöyle yapalım. Adamlar nerede? Adamları e, göremiyorum. Tamam abi, buraya geçtiğimiz iyi oldu. Böyle yer değiştire değiştire takılacağız yani. Buranın orta tarafı yok. Orta tarafı olsa direkt ortaya gideceğim ama orta tarafı yok arkadaşlar. Yani bu map'in, o yüzden gidemedim. Yani daha burası bu sefer dikkat çekebilir çünkü daha önce böyle bir yer yoktu. Adamların dikkatini çekebilir arkadaşlar. İki kişi kalmış zaten. Aa, adamla ben kalmışım tek. Pusulayla bulacak arkadaşlar beni ya. Beni pusulayla bulacak yani büyük ihtimalle, pusula kullanarak, o sıkıntı bir tek. Bakalım bir şu an nerede olduğuna bakmaya çalışıyorum. Yalnız abi hiç neredeyse yani hani e, çok garip duruyor. Sanki bana be- çok belli oluyormuş gibi geliyor arkadaşlar ama hani adamlar uzaktan dikkat etmiyor. Belli olmuyor adamlara. Bakalım o adam da nerede ya? Sonuncu adam kaldı arkadaşlar. Onu da aa orada. Tamam, o bize doğru gelir bakın. Şu an tam bizim böyle şu karşımızdan o bize doğru e, gelir yani umarım. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bize doğru geliyor şu an. Pusulası varsa çok kolay bir şekilde bulur ama pusulası yoksa belki atlayabileceğini düşünüyorum. Gerçi sadece ikimiz kaldık ama bakalım göreceğiz yani abi. <laughs> Çok efsane ya, cidden çok sevdim ya bu trolü. Ee, sizler de sevdiniz zaten. Abi adam nerede? Hoşça zıplıyorum bakalım be. Aa geliyor. Yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, elimde eğer kılıç var. Ee, bir dakika F B'den çıkayım ya. E, olmadı arkadaşlar, üçle dalacağım direkt adama. üçle dalacağım bakalım. Ee, abi geliyor. Abi pusulası var arkadaşlar adamın. Abi adamın pusulası var. Abi pusulayla bizi... Abi görmedi. Oha, what the fuck. Adamın pusulası. Aaaa! <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar adam şok uğradı şu an. Oha abi adamı kazandık mı? Kazandık lan. Ulan Enderman attı. Dur. Abi olamaz ya. <laughs> Arkadaşlar adam şoka uğradı bildiniz. Lag'a girdi adam, öyle bir şoka uğradı ki lag'a girdi. Bakın pusulası varsa bulur dedim. Pusulası olmasına rağmen göremedi bizi. Pusulası olmasına rağmen göremedi. Çekti gitti yanımdan, çekti gitti arkadaşlar. Geri döndü falan, hiç anlamadı ya. Pusulası olmasına rağmen ben dalmasaydım eğer orada anlamayacaktı ki, aşağıya atarım diye düşündüm. Aşağıya attım ama Ender Pearl'ü varmış. Adam lag'a girdi, şoktan dolayı lag'a girdi. Efsane ya. Belli olmuyoruz arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel. Eğer bu adam bizi pusulayla bulamadıysa kimse bulamaz. Bakın hani pusulayla bile bulamadıysa kimse bulamaz ya.
Yalnız efsaneydi cidden ya. Bir de oradan geçti chest falan, bir şeyler oyalandı. Göremedi, bayağı bir <laughs> efsaneydi arkadaşlar ya. Çok hoşuma gitti. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Ee, bakalım kazanacağımı da düşünüyorum açıkçası. Hani ee, ama adam orada bir Ender Pearl atmasaydı kazanacaktık la. Efsane kazanacaktık hatta. Ama yine de iyi deneme oldu arkadaşlar. Direkt ortaya doğru gittim. Bu sefer direkt ortanın bir tarafına yapacağım bakalım bir nasıl olacak. Adam gelmeden hemen yapayım arkadaşlar. Şöyle bir e, şu tarafına doğru şöyle yapalım bakalım. E, evet tamamdır arkadaşlar. Evet yaptık. Evet yaptık abi. Eee İnşallah bizi göremezler arkadaşlar. Baya güzel bir yere yaptım. Abi karşımdan adam geliyor. Karşımdan adam geliyor. Bir dakika durun, görecek mi bizi? Şu an görmeye en müsait olan bu adam. Bildiğiniz adamın karşısındayız ve adam ortaya doğru gelirken bizi görecek arkadaşlar. F birden çıkalım şöyle. Ama görürse onu öldürürüz, merak etmeyin. Görürse onu öldürürüz. Şu an fark etmedi. Lütfen fark etme. Lütfen fark etme. Şu an fark etmedi abi, fark etmedi. Arkadaşlar hareket etmiyorum. Taş koyuyor. Bir dakika. Abi fark etmedi. Aa fark etti, fark etti. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Aa burada da var. Durun durun durun. Kaç, kaçıyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an kaçıyorum. Adam fark etti. Bizi o adam fark etti. Bir dakika. Abi tamam. Tamam böyle kal kafamda ok var. Kafamda ok var olsun. Abi kapışıyorlar şu an. Abi kapışıyorlar, beni görmediler. Oha üç kişi kapışıyor, beni görmüyor. Abi o da hack adam. Adam hacker. Aa bana ok atan adam da geldi. Bana ok atan adam da görmüyor. Abi. Aa gördü ya, dur ya. <laughs> Ulan ne çakal adamsın sen ya. Arkadaşlar bu adamın görmesi tabii büyük bir olasılıktı. Çünkü direkt karşımdan geliyor böyle. Ben, ben buradayım yani, gördüm. Orada yine görmemişti ama sonradan gördü yani, neyse. Ulan ne çakal adam çıktın sen ya. Vallahi senden korkulur al. Hani direkt anladı arkadaşlar. Neyse bakalım, tekrardan gideceğim. Ee, birazcık daha hızlı olursa aslında daha iyi olur ortaya direkt onlardan önce gidersem. İyi ki çok efsaneydi ya. İlkini unutmam yani arkadaşlar. Bir de hani bu adam benim base'imin yakınında olduğu için e, beni de biliyordu. Bir dakika abi. Ee, evet arkadaşlar çok gaza geldik. <laughs> Çok gaza geldik. Çok fail'lı bir başlangıç yaptık. Kendimizi trolledik bildiğiniz şu an. Şu an bildiğiniz kendimizi trolledik ve böyle açık maplerde görebilme olasılıkları, olasılıkları daha yüksek. Çünkü map çok açık ve temiz abi. Baksanıza ortaya gitmesi falan da zaten bayağı bir uzun e, sürecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Direkt hani blok alıyorum ve ortaya doğru yardırıyorum. Hadi bakalım. İnşallah yine düşmeyiz yani. Nazar değdi. E, nazar değdi dedik, kimse bizi göremez dedik arkadaşlar. Nazar değdi. Hop tamamdır. Tamamdır, yardırıyorum. E, ve direkt abi şöyle bir e, crafting table'ları yapalım bakalım be. Evet çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Abi bu adam beni... Bir dakika.
Arkadaşlar şu an sol tarafımda adam var. Abi görmedi beni. Aa gördün. Kaç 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 kaç. <laughs> Abi nasıl gördün ya? Gözünü seveyim, nasıl gördün bizim beni buradan ya sen? Hani bak bak o da çılgın hareketler yapıyor buraya. <laughs> CRAFTİNG table koydum. Neyse çıkalım. O adam zaten hani benim yandaki adadaki adamdı. O yüzden gördü arkadaşlar. Ee, bakın buradan gideceğim, direkt şu arka tarafa doğru falan yapacağım ki hani şey olmasın. Ee, bu yandan gelen adamlar beni görmesin. Çünkü benim yakınımda olan komşular yani beni zaten ilk başta da görüyorlar arkadaşlar. O yüzden ilk başta da anlıyorlar yani. Aa yine aynı map gelmiş, tamam. Tamam hadi bakalım, bu sefer de hızlı olacağız arkadaşlar bayağı bir. Bu sefer de bayağı bir hızlı olacağız. İlk önce ben mi gideceğim abi? Hadi bakalım, inşallah ilk önce biz gideriz arkadaşlar. Ve e, tamam şu tarafa doğru yapacağım bu sefer. Abi lütfen adam gelmesin. Arkadaşlar adam geldi şu an. Abi. Arkadaşlar şu an adamın bildiğiniz önünde yaptım. Şu an adamın bildiğiniz önünde yaptım. Arkada da kapışanlar var. <gasps> Abi. Aa görmedi, dur. Dur, elime almama rağmen görmedi. Abi beni görmedi, adam da kapışıyor. <laughs> Abi beni görmedi arkadaki adam. Baksanıza şu sağdaki adam beni görmedi. Durun durun durun. Ona saldıracaktım ama. Ona saldırsam mı acaba? Saldırsam diğer adamlar görür. Saldırsam diğer adamlar görür. Şu an çok iyiyiz abi. Şu an çok iyiyiz. Başka adam geldi, öldürdü onu. Abi beni görmüyor. <laughs> Oğlum nasıl görmüyorsun sen beni? Sağ tarafta direkt. Abi direkt sağ tarafta, sağ tarafımı bomboş görmedim. Elmas set. Abi inanılır gibi değil, görmedi adam ya. Şu an hala görmüyor. Bakın başka adam geldi. Başka adam geldi, o da görmedi, ona saldırdı. O da görmedi, ona saldırdı, arkaladı. Ve arkalamasına rağmen kaybettim. Arkadaşlar gidip clean up atalım mı, ne diyorsunuz? Za za. <laughs> Abi dur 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 dur. Oh, oğlum adamı çok efsane öldürdük. Adamı çok efsane öldürdük. Adam bildiğin saf çıktı abi ya. Bizi görmedi arkadaşlar. İnanılır gibi değil ya. Hani bu adamın bizi görmemesine cidden şaşırıyorum. Çünkü iki yüz saat burada kaldı, arkalandı falan. Ona rağmen bizi görmedi. Burada eşya boşalttım. Bizi görmedi, adamı öldürdük. Tekrardan yerimize geçtik. Ee, diğer adamlar nerede? Şöyle bir bakalım abi. Aa, oradan adam geliyor. Abi o adam bizi büyük ihtimalle sağdan gelen adam bizi görmesi lazım. O adam görmezse ben bu işi bırakacağım. Neden görmesi lazım? Çünkü biz zaten adamı öldürdük yani. Hani e, koştuk onu, o kadın adamı öldürdük ve görmedi, o da görmedi. <laughs> O da görmedi. Ulan gözünün önünde adam öldürdüm. Gözünün önünde adam öldürdüm, o da görmedi. Bir dakika. Efsane, yemin ediyorum şu an efsane ilerliyor bu oyun. Abi görmüyor. Arkadaşlar görmüyor, nasıl görmüyor? Önümden geçiyor. Abi görmüyor, üstümde. Abi yok artık, o kadar. <laughs> Abi çıldırıyorum. Çıldırıyorum, bir dakika, tamam çok iyi. Çok, oha, inanılır gibi değil Allah'ım. Allah'ım sen yardım et, bir dakika. Abi yok artık, bu adam açtı bildiğin. Oha, önümden adam geçti. Aa, gördü.
Oh, oh. <laughs> Arkadaşlar cidden çıldırıyorum ya, bakın bir adam vardı Knight abi, şu Knight benim öldürdüğüm adam, o efsaneydi cidden, o iki saat görmedi, bir de şu adam iki saat görmedi. Üstünde falan duruyor, görmedi, diğer adam geldi, benim komşum da o çünkü, direkt geldi öldürdü yani, gördü arkadaşlar. Gerçi yanımdan geçti, sonradan gördü ama hani komşum olduğu için skinimi biliyordu. Son bir oyun daha girelim, ondan sonra videonun sonuna gelelim. <laughs> Arkadaşlar of, çok efsane değil miydi sizce de ya, cidden çok güzel yani ve bunun da birçok fikir var hani yapabil-, yapılabilecek. Mesela crafting table, daha sonra şu sandstone, normal çimen falan bir ton var yani. Eğer beğenirseniz de hepsini ben yapacağım abi. Ee, bakalım, daha önce bu map'te başaramamıştık. İnşallah şimdi başarabiliriz arkadaşlar. Ee, başarırsak cidden çok hoş olur, çok tatlı olur yani. Aslında crafting table önceden yapıp gitsem belki daha güzel olurdu ya. Abi bir dakika, şu an çok sıkıntı. Büyük ihtimalle bunu başaracağımı düşünmüyorum arkadaşlar açıkçası. Ee, tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi, bildiğiniz ortanın şu an ortası, ortaya yaptık yine. Ortaya, apaçık ortaya yaptık arkadaşlar. Görecekler mi? Görmeyecekler mi? Göreceğiz. Ee, şu an karşımda adamlar var. Bayağı on kişi de var ha şu an. Bayağı bir kalabalık. İnşallah görmezler arkadaşlar. Tam chest'in yanına yaptık ya. Ve karşımdan da tam adam geliyor. İnşallah görmez beni. İnşallah görmez. Allah'ım lütfen görmesin. Şöyle birazcık daha kafamızı indirelim. Tamam, şu an görmedi, fark etmedi ama yaklaşınca fark edecektir diye tahmin ediyorum. Ee, bakalım, hala fark etmedi. Abi fark etmedi. Oha, chest açtı, fark etmedim. What the fuck? Oha, adam kapışıyor, fark etmedi. Oha. Oha, çıldırıyorum. Gençler çıldırıyorum şu an. İkisi kapıştı, fark etmedi. İki kişi geçti yanımdan. Bir dakika, bu da fark etmeyecek mi? Bakın bir kişi daha geliyor. Abi ikisi kapışıyor, fark etmiyorlar beni. <laughs> Abi baksanız önümden geçiyor. Abi. Yok artık, hayır hayır. Of, çok efsane arkadaşlar ya. Bu adamların en sonunda fark etti bir tane adam. Acayip önündeydim arkadaşlar. Yani öyle bir ortadayım ki buradayım. Düşünseniz adamlar burada kapışıyor, ben buradayım yani. Chest açıyor. Çok ortada olduğum için en sonunda gördüm. Bir kere daha girelim ya. Bu da çok kısa oldu. Bir kere daha girelim. Şöyle birazcık daha gözden uzak bir yerde olsa mesela şuralarda falan olsa olurdu ama o bildiğiniz tam ortadaydı yani. Ona rağmen iki üç dakika görmediler. E, efsane. Hadi bakalım, inşallah bunda da başarabiliriz arkadaşlar. E, çok güzel ya, çok hoşuma gitti yani. Abi şey yok ya. Blok yok arkadaşlar. Arkadaşlar blok yok. Blok bulamadığımız için bayağı bir şimdi zor olacak işimiz. Neden zor olacak? Çünkü ee, geç kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar geç kaldık. İnşallah bizi düşürmezler şimdi ortaya giderken. Kendi base'imde de yapabilirim ama bunu kendi base'imde sıkıcı olur yani. Ee, evet belki hani anlamazlar ama sıkıcı olacağı için direkt ortaya giderek yapmaya çalışıyorum. Hadi. Hadi abi. Arkadaşlar ve başardım.
Arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Yerler mi sizce? Abi gördü bu adam beni ya. Allah'ım kahretsin. Bir dakika. Bir dakika, ben bu adamı yine düşüreceğim hani. Hadi lan yine öl. Ah be. Abi bu adam yine önceki adam mı ya? Neyse, adam direkt anlamış arkadaşlar, direkt görmüş herhalde. Bir kez, son bir kez daha girdim. Ee, çünkü böyle daha hani bir kere daha böyle uzun bir süre trollemek istiyorum. O adam direkt görmüş abi beni yaparken. Geldi çünkü map küçüktü ya, direkt o ortası apaçık ortada belli yani. Adam direkt geldi, yok etti arkadaşlar bize. Bakın bu map'te belki güzel olabilir diyecektim, yapamadım. Aa, fail'lara gel yani, failladım. Tamam tamam, sakin ol, şimdi yapacağım. Şimdi yapacağım, tamam mı? Artık şimdi yapacağım. Bakın bu map'te çok güzel yapmıştık daha önce. Şimdi tekrardan yapacağım arkadaşlar. Tamam, artık düzelme vakti geldi. Artık düzeliyoruz arkadaşlar. Direkt ortaya koşacağım. Direkt ortaya koşacağım ve can da kaybetmedim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, inşallah bu map'te tekrardan yaparız. Bu map'te efsane bir şekilde yapmıştık hatta. Adam falan öldürmüştük en basit. Şimdi tekrardan inşallah yapabiliriz. Hack var arkadaşlar bu arada. Ee, hack miydi değil miydi göremedim ama uçan bir adam gördüğüm gibi oldu. Ee, tamamdır, yine aynı yere yapacağım hemen. Abi Ender Pearl attı. Abi adam hile ya o adam. Arkadaşlar o adam hile yani. Tamamdır, yaptık. Yaptık yaptık, evet yaptık, tamam sakin. Aa, adam mı geldi? Chest açtı biri. Aa, sağ tarafta adam var. Hareket etmiyorum. Abi sağ tarafta adam var, beni görmüyor yine. Lol. Aa, gördü. Abi <laughs> inanılır gibi değil ya. İlk başta görmedi, sonradan gördüm. Ya aslında şurayı yapacaktım. Bakın şurayı yapacaktım ama bir adam geldi gibi oldu hilemine. O yüzden yapamadım. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Efsane trollediğimizi düşünüyorum. Daha fazla için likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, aklımda birkaç tane daha güzel fikirler var. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.